Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet. Minecraft'ın 5. bölümü. Sizlerleyiz arkadaşlar. Hemen durun. Evet arkadaşlar yani. Bastım. Tarlada bir çalışmamız vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abim gelmiyor. Ben diyorum yani abim geldi. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evimize kendi artık evimizi yaptırıyoruz arkadaşlar. Ali Usta'ya ben ev yaptıracağım şimdi. Arkadaşlar Ali Usta'ya ben bir ev yaptırayım hemen. Ben bir ya. Ben bir. Arkadaşlar ben de buradayım. Ahmet mi tamam. Ben de konuşuyorum. Tabii ki. Bura birinin evi değil mi? Bir tane yatak alalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay, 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 ay. Evet. Bir Ali Usta ben. Ali Usta neredeydi aslında? Ali Usta nerede? Ali Usta. Ali Usta.
Evet arkadaşlar. Sesimi normalleştirdim. Evet. Ali Usta, Ali Usta. Ali Usta. Ya bana bir ev yaptırabilir misin? Bana bir ev yapabilir misin?
Tamam oğlum, yaparım. Nasıl bir ev istiyorsun?
İki katlı böyle bir havuzlu bahçeli bir ev istiyorum.
Tamam, hemen yaparım.
Sen burada, ben burada bekliyorum, bir yere gideceğim. Hemen ben bir yerde duracağım arkadaşlar. Ali Usta, Ali Usta. Sen bana birazdan ev yapabilir misin arkadaşlar? Sen bana ev yapabilir misin?
Sarmaları bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, geldim. Bir aksilik çıktı.
Evet, şimdi oldu ya. Evet. Ali Usta. Ali Usta ben şimdi bir yere gideceğim. Şeye. Neydi onun adı? Bir yerde duracağım. Bekleyeceğim seni. Tamam mı? Sen kaç güne bitirirsin?
Bir güne ya da iki güne bitiririm evladım.
Tamam Ali Usta. Ben gidiyorum. Bay bay.
Güle güle evladım.
Hoşça kal.
Hadi güle güle. Sen işine bak.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar ben bir gideyim. Ferit artık sana da bir ev veririm gel.
Tamam.
Hadi gel.
Geliyorum.
Bekle. Şimdi ben de gelirsin. Örümcek çocuk, örümcek çocuk. Ev istiyor musun?
Evet abi istiyorum.
Hadi gelin o zaman ben de.
Tamam gelelim. Gidelim baba.
Gidelim oğlum.
Tamam. Bekleyin. Siz bayağıdır bana gelmiyorsunuz ya. Kaç aydır burada bekliyorsunuz. Hadi gelin.
Nöbet tutuyoruz evladım.
<laughs> Hadi hadi şaka yapmayın. Hadi gelin ya, ben çok komik güldüm. Gelin size hangi ev vereyim?
Şu beyazlı olanı istiyorum.
Aa, sen burayı mı istiyorsun ya? Tamam verelim ya. Hiç sıkıntı değil. Şuraya versem de olur, bak burası büyük.
Olur.
Tamam. Gelin ben de. Evet arkadaşlar. Evet. Burayı ben size vereyim ya. Ay bu eve ne olmuş? Bu ev yanıyor beyler, gelin. Gelin benimle. Tamam geliyorum ya, bekle. Gelin ben de, o ev yanıyormuş. Bu evi vereyim mi size?
Verin.
Tamam ver.
Gelin gelin gelin, buyurun evinize. Şöyle ben bir evi kırayım. Kapıyı kırayım, siz yoksa siz giremiyorsunuz. Gelin şöyle oğlum. Gelin gelin evladım gelin. Heh, girin buraya. Bakın burası sizin eviniz olabilir. Şu anlık burası olsun. Ben yeni lüks evler yapıyorum Ferited. İyi mi?
Tamam.
Lüks lüks evler yapacağım, size de vereceğim. İyi mi?
İyi.
Hadi gelin o zaman. Şuraya bir ya... Aa, belediye başkanının evine gelmişiz ya. Kaç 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 kaç. Kaçın.
İki de.
Hadi gelin.
Gelin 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 şöyle. Gelin çabuk gelin be. Ben size bir ev vermem lazım. Ben size bu evi veririm mi? İyi mi, güzel mi?
Güzel güzel.
Durar mısınız burada şimdilik?
Dururuz.
Tek bir yatak olsun değil mi?
Olur.
Ya burada böyle bir evim var ya Allah'ım ya. Bir ev bulamadık ya bir de.
Ev bulamadık ya.
Ya beni neden tekrar ediyorsun? Allah.
Bak şu beyazlı ev olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Ama burası benim evim. Arkadaşlar bu arada ben Ali Usta'nın ev yaptığını unuttum. Buraya evi yaptı aslında bana. Lan burası değilmiş. Neresiydi ya? Burası okul. Ben size artık bir ev vermem lazım ya. Gelin şöyle. Ben size şuraya versem olur mu?
Olur. Biz iki kişiyiz ya. Bize yeter.
Sonra ben size çok büyük bir ev vereceğim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ya ben buraya nasıl zıplayacağız şimdi? Ben ya. Var şunu koyalım. Neymiş bu? Ha, granitmiş. Koyuverem hadi. Le koysana. Le bo. Le koy. Le koysana. Ne oluyor be? Bagda mı lan bu oyun? Arkadaşlar bagda mı bu oyun ya? Ya örümcek çocuk bagda mı bu oyun ya?
Bilmiyorum ki ben. Baktı mı bilmiyorum ben.
Hadi. Heh. Gelin bakalım. Şuraya bize size yeter yani değil mi?
İki katlı olduğu sürece bize yeter.
Evet yeter.
Tamamdır ya. Şuraya da bir tane yatak koydum lan. Olur ya, biter işte. İşte bu kadar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Yani eviniz hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol.
Üç kişi misiniz lan? Sizin de çok konuşuyorsunuz. Gel lan buraya biraz. Feride. Feride. Gelsene. Gelemiyor mu? Sıkıştırma orada. İyi sen burada dur gari. Seni sonra durdururuz.
Ben burada nöbet tutayım bari.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Güle güle.
Sağ ol.
Sen de.
Evet arkadaşlar.
Ah ah. Evet arkadaşlar. Evet Ali Usta ben yokken videoyu durdurmuştum, yapmış. Ali Usta evi yapmışsın ya.
Evet evladım, evi yaptım.
Evi de bahçeyi yapmamışsın ve ikinci katı yapmamışsın.
Çünkü bir işim çıkmıştı, ona gittim, vaktim kalmadı. Sen geldiğin için yapamadım.
Yarın yapabilir misin?
Yaparım yaparım.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.